Hayatta insanı başarıya götüren yolun obsesif olmaktan geçtiğini düşünüyorum. Yani sizde aslında farkında olmadan ödem yapıyor. Yani şimdi neler aldığımı göstereceğim. Bir bakın, kurban olsun ne bu ne? Bence insanın asıl sınavı bu hayatta, en büyük sınavı hatta belki para. Çünkü bugün biraz derin mevzulara değineceğiz. Yani ben tam kahvemi yapmıştım ve bir anda yağmur yağmaya başladı. Defterimi, kalemimi falan aldım. Kahvemi içecektim. Hem Mike koyuyor hem tatlı bir yağmur başladı. Hem ben böyle yazacakken yani hepsi sanki sevdiğim bütün her şey bir anda birleşmiş ve e, beni bulmuş gibi oldu. O yüzden çok şükredilesi bir anda benim için. Onu da size söylemek istedim. Yani o an Mike uyumuyor olabilirdi. Burada ağlıyor olabilirdi ve ben o anın keyfini çıkaramıyor olabilirdim. Böyle küçük şeyler aslında çok şükredilesi olabiliyor benim için. Sizin için de öyle olsun. Şükretmek benim hayatımı çok değiştirdi. Şükredin her ana, her şeye şükredin. Ben şükretmenin çok daha fazla güzellikleri çektiğine inanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Evet, Türkçe. Bu video Türkçe olacak. Bugün biraz derin mevzulara değineceğiz. Yani İngilizce kendimi çok iyi ifade edebilir miyim bilmediğim için bu videonun Türkçe olmasını istedim. Bir de beraber hazırlanacağız falan işte. Dedim ya aileyle gidiyoruz diye. Başka bir eyalete, Montana'ya gideceğiz. Yani bol bol konuşuruz dedim. Aman yani Türkçe olsun bu video, tamam mı? Ama ileride İngilizce mi olacak, Türkçe mi olacak? Bu İngilizce olayını nasıl hallederim? Yani vloglarıma nasıl dahil ederim? Tam karar vermedim. Sizin de fikirleriniz varsa lütfen bana yazın. Çünkü bütün videoları İngilizce yapmak istiyor muyum? Bunu kendim de bilmiyorum. Evet, çok faydalı olur kesinlikle ama ben konuşmayı çok seven bir insanım. Özellikle derin konuları konuşmayı çok seven bir insanım. Hayata dair, her şeye dair. Yani o yüzden İngilizce bunu ne kadar iyi yaparım. Ha, konuşurum tabii ki de yaparım. Çalışırsın, bakarsın translate'e, bir şekilde halledilir ama bunu karşı tarafa ne kadar iyi geçirebilirim bilmediğim için bu şekilde konuştuğum vlogları Türkçe, e, Türkçe yapmak istiyorum açıkçası. Neyse, uzatmayayım. Biraz bir şeyler konuşmak istiyorum sizinle, tamam mı? Birinci konu şu. Bana o kadar güzel YouTube'dan yorumlar geliyor ki yani beni çok ama çok mutlu ediyorsunuz. Böyle ben eskiden influencerları, YouTuber'ları falan izlerken hani herkes böyle şeyler derdi işte yorumlarınız için teşekkür ederim falan filan. Bunun gerçekten ne kadar kıymetli bir şey olduğunu aslında anlamıyormuşum. Ama sizin o belki öylesine yazdığınız yorumlar siz bilmeden benim hayatımı burada çok etkiliyor. Gerçekten çok etkiliyor. Ben YouTube'a başladığımdan beri, yani böyle tatlı bir kitle oluşmaya başladığımdan beri Amerika'da kendimi çok daha az yalnız hissetmeye başladığımı, çok daha iyi bir ruh halinde olduğumu hissetmeye başladım açıkçası, demek istediğim bu. O yüzden size ne kadar minnettar olduğumu ve ne kadar teşekkür ettiğimi kelimelerle ifade edemiyorum. Sadece önceden de söyledim, her şey gönlünüzce olsun hayatta Diyorum. Uzun zaman önce ben Instagram'a bir video atmıştım dil cimriliği hakkında. İşte insanlara aslında öylesine söylediğimiz bir iki ufak güzel cümlenin bile onların hayatına ne kadar büyük etkiler yarattığının bazen farkına varamayabiliyoruz. Atıyorum bir insan düşünün. O etrafa böyle gülücükler saçıyor, çok mutlu görünüyor, her şey çok yolunda gibi gösteriyor belki ama onun içten içe aslında içinde ne savaşlar bittiğini, ne yıkımlar yaşadığını bilemiyoruz. O yüzden demiştim ki lütfen kibar olun, insanlara güzel şeyler söyleyin. Yani sizin ona edeceğiniz iki tane güzel kelime sizden hiçbir şey götürmeyecek belki ama onun hayatına belki çok etki edecek. O yüzden işte ne bileyim yolda gördüğünüz birini, tabii ki bunu da şey için demiyorum, yani demek için deyin demiyorum. Yalandan sahte iltifatlar etmeyin kimseye, bu samimi değil. Ama diyelim kıyafetini beğendin, de ki ya sen bugün ne güzel olmuşsun ya, ben çok beğendim seni bugün de. Yani ne kaybedeceksin ki, senden ne gidecek? Ama belki onun o gün günü çok kötü geçiyor. Belki eşiyle kavga etti, belki sevgilisinden ayrıldı. Ama ona çok iyi hissettireceksin. O yüzden e, demek istediğim, sizin de bana yazdığınız bu yorumlar benim hayatımı çok etkiliyor. Çok ama çok teşekkür ederim. Çok minnettarım. Hepsini tek tek okuyorum. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Çoğuna da veriyorum. Buradan bazı kitle bana Instagram'dan da mesaj atıyor. İşte abla seni şöyle seviyoruz, böyle idolümsün falan. Bunlar yani o kadar kıymetli şeyler ki ama bir noktada şey hissediyorum. İşte ben benden yaşlı gençlere örnek oluyorum. E, hep doğru şeyler yapmam gerekiyor. Onlara hep doğru örnek olmam gerekiyormuş gibi. Bu beni birazcık böyle strese sokuyor ama olsun, yine de çok teşekkür ederim. En çok da yazdığınız yorumlar e, annemi mutlu ediyor. Anneme mutluluk vermesi de beni çok gururlandırıyor. Çünkü ben aynı zamanda onu gururlandırıyorum. Bu benim için hayatta yani galiba en mutluluk verici şeylerden biri. Çünkü o bana hem anne oldu hem baba oldu bu yaşıma kadar. O yüzden onu böyle sizin yazdıklarınızın gururlandırması beni yani ekstra mutlu ediyor. Kendimden daha çok onun mutlu olması beni mutlu ediyor yani demek istediğim bu. Annem demişken unutmadan buradan ona bir şey söylemek istiyorum. Burası sosyal medya ve bu kadar kişinin önünde ona söylediğim bu sözler belki daha çok etkili olur diye düşünüyorum. Çünkü ben ne kadar söylersem söyleyeyim beni dinlemiyor. Anne, buradan sana sesleniyorum. Lütfen sigarayı bırak. Beni çok üzüyorsun. Çünkü seninle yapmak istediğim bir sürü hayalim var. Bir sürü isteğim var ve hayatta en değer verdiğim insan sensin. Sana bir şey olursa ne yapacağımı bilmiyorum. Ölüm tabii ki kaçınılmaz ama bunu ne kadar ertelersek o kadar iyi bizim için ve sigara ne kadar zararlı olduğunu artık herkes biliyor. Lütfen sigarayı bırak. Beni çok üzüyorsun. Burada çok üzülüyorum. Yani sana orada bir şey olsa ben ne yapacağım? Burada hiç beni düşünüyor musun? O yüzden lütfen sigarayı bırak. Tamam mı? Değinmek istediğim bir diğer konu da şu ki değişmek meselesi. Birkaç kişi bana yorumlarda böyle umarım hiç değişmezsin, umarım hep aynı kalırsın, aynı samimiyetle ilerlersin tarzı yorumlar yazmıştı. Ve bunun üzerine biraz düşündüm aslında. İnsan nasıl hiç değişmez? İnsan yaş alırken, insan yaş alırken, acı çekerken, gülerken, birçok olaylara tanıklık ederken insan nasıl hiç değişmez?
Bunu bir sormamız gerekiyor bence kendimize ve sevdiğimiz insanlardan onların hiç değişmemesini beklemek de biraz böyle bencilce geliyor bana. Mesela benim çok sevdiğim bir içerik üreticisi vardı, tamam mı? Ama böyle eskisi gibi içerik paylaşmıyordu. Böyle hayatında sanki bir şeyler yolunda gitmiyordu. Hani bu çok belliydi ve herkes yorumlarda o kadar kırıcı şeyler yazıyordu ki işte hiçbir şey paylaşmıyorsun, işte e, eskisi gibi samimi gelmiyorsun tarzı yorumlar yazıyordu. Bir de e, o kişi çok fazla reklam yapmaya başlamıştı bir şeylere. Herkes ona işte sürekli reklam yapıyorsun eskiden böyle tarzı böyle bir sürü işte şeyler söylemeye başladı. Ve dedim ki yani belki hayatında gerçekten bir şeyler yolunda gitmiyor. Belki sürekli bir şeyler paylaşmak için motivasyonu yok, kendini iyi hissetmiyor. Belki sevgilisiyle bir şeyler yolunda gitmiyor ve çok acı çekiyor içten içe ve burada böyle sahte şekilde gülümsemek istemiyor. Belki paraya ihtiyacı var ve işi bu, sosyal medya işi yapıyor ve reklam vermek zorunda. Hani onun açısından bakmadan böyle insanları yargılamak herkese çok kolay geliyor. Ama bazen sosyal medyayı çok ciddiye alıyoruz. Merak ediyorum, birini sevmek nasıl bir şey? Yani birini sevmek bir yerde e, onu da anlamaya çalışmak değil mi? Yani belki zor zamandan geçiyor, belki acı çekiyor içten içe, belki paraya ihtiyacı var. Bence birini gerçekten sevmek böyle bir şey. Ben mesela şu an yirmi beş yaşındayım ve en yakın arkadaşlarım, çevrem, eşim, dostum benden hiç değişmememi nasıl bekleyebilirler? Yani çok sevdiğim bir söz var benim. Değişmeyen insan düşünmeyen insandır. Yani düşünelim, değişelim ki gelişelim, değil mi? Normal olarak. Ha, umarım iyi anlamda değişiriz. Umarım iyi anlamda gelişiriz tabii ki. Öbürü de çünkü bir ihtimal. Kötü anlamda değişmek. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da insanlık hali olan bir şey. Ama değişim kaçınılmaz bir şey. O yüzden insanlara bence değiştiği için yargılamak bir yerde bana e, bencilce geliyor. Çünkü ona hayat neler getiriyor, hayat ona neler yaşatıyor bilemiyoruz. Ama istiyoruz ki keşke hep sevdiğimiz insanlar aynı kalsa. Ama işte sen aynı mısın ki? Sen kendin sürekli aynı kalabiliyor musun? Sen sürekli, yani yıllardır aynıysan bir problem var demektir. Gerçekten bir problem var demektir. Ha, bazı şeyler var tabii ki onlar hiç değişmiyor. Hep aynı kalıyor. Onlardan bahsetmiyorum ben. Özünde neyse bir yerde hep onu taşıyor. Bu gerçekten var. Ama benim ne demek istediğimi siz umarım anlıyorsunuz. Bazen şey yapıyorlar ya sosyal medyada, işte bazı ünlülerin yıllar önce söylediği bir sözü alıyorlar. Sonra işte onunla çelişen daha yeni söylediği bir sözü alıyorlar, birleştiriyorlar ve linçliyorlar ya onun üzerinden. Yani o kadar mantıksız bir şey geliyor ki bana. E değişmiş olabilir. Artık aynı düşünmüyor olabilir. Yani o kişinin sürekli aynı sabit fikirle kalma sözü mü var size? Ya da öyle bir söz mü verdi, öyle bir şey mi söyledi, ben hiç değişmeyeceğim diye. O yüzden bilmiyorum. Velhasıl kelam, yorumlarda lütfen öyle yazmayın bana da. Çünkü değişebilirim. Bilmiyorum. Bunun sözünü vermiyorum size. Değişirsem bir gün sizin sev- beni sevmeyeceğiniz anlamda ben değişirsem ve siz beni o zaman sevmezseniz yine canınız sağ olsun. Olabilir. Çünkü kimse kimseyi zaten Ee, sevmez, sevemez. Ben de herkesi sevmiyorum. Siz de herkesi sevmiyorsunuz. Şu an belki siz beni çok seviyorsunuz ama belki bundan bir ay sonra beni hiç sevmeyeceksiniz. Belki bana hiç kanınız kaynamayacak. Belki ben size kötü biri gibi geleceğim. O yüzden bunlar bence insanlık hali şeyler olabilir. Yani bir yerde gerçekten insanın özünde olan o şeyin çok değişmediğini düşünüyorum. O kalıyor ama değişim de kaçınılmaz. Bence insanın asıl sınavı bu hayatta, en büyük sınavı hatta belki para. Şan, şöhret, ün, para, servet. Bir insan bunlara kavuşunca nasıl oluyor? O, o çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ben hayatta paranın, şan, şöhret, mutluluk, bunların mutluluk getirmediğinin uzun zamandır farkındayım. Ve bunun farkındalığında olduğum için de çok minnettarım. Çok şükür doluyum yani. Hani Jim Carrey diyor ya, çok sevdiğim bir sözü gerçekten. Umarım bir gün hepiniz çok zengin olur, çok büyük paralara ulaşırsınız ve asıl istediğiniz şeyin bu olmadığını o zaman görürsünüz. Öyle bir sözü var ve bunu çok doğru buluyorum. Velhasıl kelam, insan o noktadan sonra değişmiyorsa ve özü, kişiliği aynı kalıyorsa bence o insan benim için yani olmuştur diye düşünüyorum. Değişim kaçınılmaz. Hepimiz değişiyoruz, gelişiyoruz, fikirlerimiz değişiyor. Ben o yüzden hep böyle çok büyük konuşmamaya dikkat ediyorum. Ama bazen de işte insanız sonuçta ya da egomuz daha ağır basıyor ve böyle büyük büyük konuşuyoruz ya, büyük büyük laflar ediyoruz. Ben asla şunu yapmayacağım, ben böyleyim, ben şöyleyim. Kendimizi kalıplara yerleştiriyoruz. Aslında çok yanlış bir şey ya. Gerçekten çok yanlış bir şey. Ben bazen bunu yapıyorum ve kendime farkına vardığımda çok kızıyorum. Çünkü iki ay sonra hayat seni o düşündüğün şeyle sınayabilir ve sen bambaşka birine dönüşebilirsin. Nereden biliyorsun? Belki sen o büyük konuştuğun şeyle hiç sınanmadın daha. Büyüklerimiz boşa demiyor. Kınamayın. Siz daha onunla hiç sınanmamış olabilirsiniz. Özetle ne konuştum şimdi ben? Bir toplayayım kafamda dur. Sizin bana yazdığınız o güzel yorumlar bana çok mutluluk veriyor dedim. Anneme çok mutluluk veriyor. Anneme mutluluk vermesi bana çok gurur veriyor dedim. Ee, birbirimize güzel sözler edelim dedim. Çünkü hiç bilmesek de insanların hayatına dokunabiliyoruz dedim. Ondan sonra değişmekten bahsettim. Değişmeyen insan düşünmeyen insandır dedim. Öyle yani. Güzel oldu. Bak ben böyle konuşmayı çok seviyorum işte. Ama bunu da İngilizce yapamayınca resmen yüreğim böyle öyle bir atıyor ki çaresiz hissediyorum kendimi. Mesela ben bu konuşmayı burada da yapmak istiyorum. Burada tanıştığım insanlara da böyle kendimi anlatmak istiyorum. Ama çok zor. Zaten bizde olan bazı kalıplar onlarda yok. Onlarda olanlar bizde yok. Bakın kim uyandı. Bakın kim uyandı. Anam. Anam kim uyanmış? Bu uykudan uyanınca var ya, uykusunu güzel aldıysa dünyanın en tatlı bebeği oluyor. Şunun akıllılığına bir bakın. Kurban olsun ya, bu ne ya? Bay bay. Yemeyecek mi? Hmm. <laughs> Aferin aşkıma. Anam akıyor kız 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 kız.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi nereden geliyoruz? T J Maxx ve Target'tan geliyoruz. E şimdi ben oturuyordum, tamam mı? Hiçbir şey yapmıyordum. Sonra Mayka geldi yanıma. Dedi ki ya benim canım dedi gidip dedi T J Maxx'te, Target'ta falan biraz böyle para bayılmak istiyor dedi. Dedim ki saçmalama dedim ya, para biriktiriyoruz yani, kendine gel. Ama dinlemedi beni. Allah Allah, ben de yani kıyamadım, bebek sonuçta. İyi dedim, tamam hadi gidelim bari. Oje alacağım ben de zaten dedim. Yani aslında amacımız oje almaya gitmekti. Ama <laughs> aldık işte, neyse çok bir şey almadık biz, tamam şaka yapıyorum. Şimdi neler aldığımı göstereceğim müsaade ederse hanımefendi. Bir tane body scrub aldım. Bu Tree Hut diye bir marka. Geçen de e, vücut yıkama jelini almıştım ya. Hoşuma gitti bayağı. Bunu da dedim ki güzel yapmışlardır herhalde. Ama ben beş dolar zannediyordum T J Maxx'te indirimde. Meğerse ben buna yedi dolar vermişim. Yani kazıklandım ama neyse, güzel bir marka. Hem vücut için hem tırnaklarım için kullanırım. İnanılmaz güzel kokuyor. Ve favori parçam. Hazırsan şekerim. Gösteriyorum. Kendime pijama aldım. Çok hoşuma gitti çünkü. on iki dolardı. Ben bu tarz pijama falan alırken yüzde yüz pamuk olmasına çok önem veriyorum. Çünkü yani o kadar para veriyoruz, bari ömürlük olsun. Ben bunu her zaman giyerim. yüzde yüz pamuk bu arada. India'da üretilmiş, Hindistan'da. Böyle çok tatlış bir pijama, şortlu. Bıcır bıcır giymelik tam. Gördüğünüz gibi tam gösteremedim ama siz anlamışsınızdır. Üstünde de görürsünüz zaten vloglarda. Ondan sonra bu markayı biliyor musunuz? Murat diye bir marka. Türkiye'de de var sanırım ve galiba pahalı bir marka. Ya marka dur kurban olduğum ya. Bir dakika ama. Ben de eğleniyor şu anda. Ee, Türkiye'de de pahalı sanırım. Burada da pahalı bir marka, Sephora'da falan. Nerede gördüm ben? Sephora'da mı gördüm? Neyse bilmiyorum ama bu markanın C vitaminini aldım. Aynı zamanda S P F otuz ve nemlendirici bir serummuş. Ne kadar aldım? Bunu on dolara aldım. Normalde sanırım daha pahalı. Bu yaz bronzlaşmaya and içtim. Bu yaz bronzlaşacağım ben. Vallahi size diyorum. Yüzüm beyaz kalacak ama vücudum yani birazcık bronzlaşmak istiyor. Yani normalde biliyorum çok zarar, zararlı güneş ve ben her zaman güneş koruyucu falan kullanırım. Çok da önem, önemserim bu konuyu ama e, böyle bir yağ aldım. Hem koruma için hem de bronzlaştırmak için diyor. Bakalım deneyeceğim.
Jel oje aldım kendime. Bu da normal, normal oje. Bunları niye aldım? Biri jel zaten her zaman artık kalıcı oje yapmayı öğrendiğim için lazım olan bir şey. Ama bir tane normal oje aldım. Sebebi de sürekli üst üste kalıcı tırnak aman kalıcı oje yapınca, yani zaten üç hafta kalan bir kalıyor ya, sonra tekrar yapıyorsun derken tırnaklar çok zarar görüyor. Dinlendireyim dediğinde de tırnaklar kırılabiliyor. Biri uzun biri kısa oluyor bu sefer de, yani bende en azından öyle oluyor. O yüzden bir tane böyle açık renkli normal oje almak istedim ki en azından o tırnaklarımın nemlendirme, dinlendirme zamanında dedim en azından boş kalmaz, normal oje sürerim çünkü normal ojem çok yoktu. Bu arada kızlar, bir şey söylemek istiyorum. Buraya gelecek olan kızlar, hani bana bazen soruyorsunuz ya Türkiye'den neler getirelim gibisinden. Bence Amerika'ya geliyorsanız hangi yolda olursa olsun oje getirebilirsiniz. Flormar'ın özellikle çok sevdiğiniz bir işte renk varsa sürekli kullandığınız oje getirin. Burada ojeler hem gereksiz pahalı, yani beş altı dolar, bazıları on dolar. Yani ne gerek var o parayı vermeye? Gerçi Türkiye'de de çok pahalı, o ayrı da. Ee, ama işte işin şey yanı şu ki Türkiye'deki ojeler kadar kaliteli değil bunlar. Ben herkesten bunu duydum. İlk defa burada da deneyeceğim. Söylerim size nasıl olduğunu ama Türk ojeleri daha kaliteli diye duydum yani. En azından Flormar'ın pasteli falan. Neyse, bunu söylemek istedim. Belki birilerine faydası dokunur. Hepinize merhaba. Aslında iyi akşamlar çünkü şu an akşam oldu. Mayka uyudu. Ben odama geldim. Ee, yakında gideceğimiz için Montana'ya benim artık hazırlık yapmam gerekiyor. Çünkü gündüz Mayka ile olduğumdan dolayı kafam allak bullak oluyor. Hazır uyumuşken dedim böyle dinç kafayla eşyalarımı hazırlayayım, toplayayım, biraz da hazırlanırken sohbet muhabbet edelim dedim. Ya Allah'tan böyle hani kombin falan düşüneceğim bir yere gitmiyoruz. Gittiğim yer böyle tamamen doğayla iç içe olacağınız, daha çok hike yapacağınız, yürüyüş yapacağınız, böyle yani kısaca rahat kıyafetler giyeceğiniz bir yer. Giymeniz gereken bir yer. O yüzden full böyle eşofman, tight, efil efil ince şeyler götüreceğim. Hiç umurumda değil yani. Chicago'da yeterince yaptık kombin falan, yeter. Yeter, hiç onları düşünemeyeceğim yani. Kendimi de dinlemek, kendimi de dinlendirmek istiyorum orada. Yani aslında çok vlog çekmek istemiyorum, dürüst olmak gerekirse. Çünkü bu tarz yerlere gittiğimde daha çok anın tadını çıkarmak istiyorum böyle. Ne bileyim işte. Ama bir yandan vlog da çekmek istiyor insan. Hani size de göstermek istiyorum yani. Ben böyle bir çanta aldım, tamam mı? kırk kırk beş dolar falan yani, güzel bir para verdim. Asker çantası bu. Bayağı kaliteli, su geçirmez ama aldığıma çok pişman oldum. Çünkü çantanın kendisi ağır. Çantanın kendisi ağır olduğu için en ufak şeye koyunca zaten çanta direkt ağırlaşıyor. O yüzden aklınızda olsun. Bu tarz çantalar alırken ince bir kumaş ama yine kaliteli bir şey almaya çalışın. Çünkü bunlar harbi çok ağırlık yapıyor. Kız baksana çantanın kendisi ne kadar ağır yani. Geçen ne oldu?
Sabah kalktım, tamam mı? Elimi yüzümü yıkayacağım. Ben böceklerden çok korkarım. Yani benim en büyük korkularımdan biri böcekler. Yani küçüklüğümden beri zaten gecekonduda büyüdüğüm için muhtemelen oradan kalma bir şey. Çok böyle kırk ayak falan vardı. O zamanlarda çok korkardım. Sabahlara kadar uyuyamazdım. Bu yaşıma geldim, hala çok korkuyorum. Neyse, velhasıl kelam. Wisconsin örümcekleriyle biraz meşhur olan bir yer ve çok fazla örümcek var burada. Hayatımda görmediğim tarzda, türde örümcek var. Neyse, korkanlar vardı. Çok detay vermeyeceğim. Sabah kalktım. Dün mü dünden önceki günü. Tuvalete girdim. Elim yüzümü yıkayacağım lavaboda. Simsiyah. Bakın simsiyah. Yani şu kadar boyutta bir örümcek. Bir çığlık atmışım. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Sabahın körü. Yani seslenemiyorum da onlara gelin öldürün diye insan utanıyor, anladın mı? Çekinirsiniz yani. Kendi evimde olsam hani anneme falan söylerim bir şekilde ama utandım, çekindim söylemeye. Artık kendim var ya, ben o böceği zaten suyu açmıştım onu görmeden önce. Su akıyor ama o böyle çıkmak için çırpınıyor. Ben en sona dedim ki yani kusura bakma, Allah'a emanet ol ama şey döktüm üstüne. Çamaşır suyu. Ondan sonra öldü galiba. Suyu açtım, ben kaçtım. Onun gitmesini bekledim. Bakamadım bile yani. Öyle yani ama çok korkunçtu. Ya bunu da dinlemenizi istedim <laughs> gereksiz şekilde. Şimdi mesela ben bu şortları aldım. Doğru düzgün hiç giymiyorum. Çünkü bu medium ve beli bana çok bol geliyor bunun. Giyesim gelmiyor. Bu sonra hep aynı tonları almışım. Allah'ım yarabbim. Bunu da giymiyorum ne zamandır ben. Bu ne bedendi kız? Bu da M. Ya ben daha rahat olur diye düşünüp M almıştım aslında. Ya tırnaklarımı yeni yaptım ve şunları hiç yapamamışım ya. Sinir oldum kendime. Çok kötü duruyor. Neyse. Günaydın. Şimdi spor salonuna gidiyoruz. Hemen hızlıca bir pre-workout hazırlayacağım. Beraber hazırlayalım dedim. Burada sodayla beraber Churchill karışımı bir pre-workout hazırlayacağız. Normalde ben bunları içmiyorum. Yani antrenmanlara sabah gitmediğim için, genelde iş çıkışı gittiğim için. Çünkü iş çıkışı gittiğimde saat genellikle beş oluyor. Ve beşten sonra içince gece katiyen uykum gelmiyor. O yüzden içmiyorum. Ama şu an saat sekiz falan sanırım. O yüzden. Kız ben var ya gün geçtikçe erimeye başladım. Ha. Şimdi bir adet sodamız var. Pre-workout'umuz var.
Bunları böyle iyice, ben içine bir gram kadar tuz, biraz da limon ekleyeceğim. Kameram niye kararmış öyle? Bizim evdekiler hiç limon yemiyor biliyor musunuz? Çok garibime gidiyor benim salatalarla falan. Ben sormuştum bir gün, hani siz niye salatalarla hiç limon sıkmıyorsunuz? O da bana demişti ki siz niye sıkıyorsunuz? <laughs> Haklısın demiştim yani, ne bileyim ben küçüklüğümden beri bizim kültürümüzde limon sıkılır her şeye, tamam mı? Düşünmedim yani neden her şeye limon sıkıyoruz ama gerçekten çok mantıklı bir cevap verdi. Siz niye sıkıyorsunuz? Sıkıyoruz işte. Limon her şeye gider. Limon harika bir şeydir yani. Tuz fazla oldu. Tabii bir pinçik daha şöyle. Tamam. Tuz olarak Himalaya tuzu ve e, deniz tuzu kullanabilirsiniz. Yani çok sıkı bir diyetteyseniz, yoksa önemi yok tabii ki çok ama sebebi şu, hani vücut geliştirmeciler, sporcular falan dikkat ettiyseniz hep bir pembe Himalaya tuzu kullanırlar. Sebebi sodyum oranı daha düşük. O yüzden. Hani bir de mesela diyettesiniz, tamam mı? Hem yemeğe tuz atıyorsunuz, hem yanında turşu yiyorsunuz, hem böyle soslar döküyorsunuz ama farkında değilsiniz ki turşunun içinde çok ciddi bir sodyum var. O sosların içinde de çok ciddi bir sodyum var. E bir de ekstra tuz atıyorsunuz ve bunların hepsi sizde aslında farkında olmadan ödem yapıyor. Yani siz diyorsunuz ki ya ben temiz besleniyorum ama niye karnım sürekli şişiyor? Neden böyle bir ödemliyim? Ben ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani demek istediğim bazen insanların önemsemediği o küçük detaylar gerçekten ama gerçekten çok önemli. O yüzden gerekirse tuzunuzu tartacaksınız. Gerekirse tuzunuzu tartacaksınız. Allah Allah. Bunun obsesif olmakla falan alakası yok. Ha gerekirse çok sıkı bir diyetteysen, çok ciddi hedeflerin varsa gerekirse obsesif olacaksın. Ben hayatta insanı başarıya götüren yolun obsesif olmaktan geçtiğini düşünüyorum. Yani bir şeylere takıntılı olacaksın. Gerçekten. Yoksa başarı vallahi rüyanda yani. Vallahi ben bu pre-workout'u çok beğendim. Normalde dediğim gibi çok içmiyorum. O zaman let's go to workout. Bu arada İngilizce vloglar yapacağım inşallah. Yine yapmaya devam edeceğim. Çünkü bana çok fayda sağladığını fark ettim. Ama bu vlog Türkçe olacak çünkü ben öyle istedim. Nasıl takıyorduk biz kız mı? Eskiden bunlar yoktu. Çatalı sokuyorduk. Böyle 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 karıştırıyorduk işte. Ama şimdi her şeyin lüksü var. Her şeyin lüksü var. Kafam karıştı. Kız sizle konuşurken benim beynim çalışmıyor ki.
Şimdi antrenmanımı bitirdim. Markete gideceğim. Mayka'nın sütü bitmiş. Bir de Montana'ya gitmeden önce kendime pirinç patlağı falan almam gerekiyor. Antrenmanım güzeldi. Fena değildi aslında. Kardiyom çok verimliydi ama çok iyi pump olamadım ağırlık antrenmanında. Neden bilmiyorum. Yani yıllardır mesela spor yaptığım halde bazı günler gerçekten Mind Muscle Connection'ı çok iyi sağlayamıyorum. Siz de mesela bunu yaşıyorsanız, bazen antrenmanınız diyelim çok iyi geçiyor. Bazen yirmi kiloyu kaldıramıyorsunuz. Bu olabilir. Çok normal bir şey. Bu sizin uykunuza bağlı, stresinize bağlı, bir önceki gün ne yediğinize bağlı. O kadar çok etken var ki. O yüzden böyle günlerde hiç canınızı sıkmayın. Olabilir deyin. Bir dahaki antrenmanda daha iyi olacağım deyin ve devam edin. Yani bu tarz şeyler motivasyonunuzu kırmasın diyoruz ve markete gidiyoruz. Eve geldim. Kahvaltımı hazırladım. Pişireceğim ve yiyeceğim. Öğlen oldu. Yemin ederim öğlen oldu. Sebzem birazcık, birazcık meyvem, ananas ve blueberry var. Burada marul, ıspanak karışık. Havuç var bir de. Vakum yapmayı unuttum. Sonunda kahvaltının başına oturabildik çok şükür. Saati de bir ettik. Allah'tan Mayka uyuyor. Ee, kahvaltım her zamanki zaten biliyorsunuz. Bu badem ezmesi var ya, T J Maxx'ten almıştım, en son size söylemiştim. Yani kaşık kaşık yiyebilirim. on gram hakkım var ama yani mükemmel bir şey. Mükemmel. Türkiye'de de Piskus mu Pikus mu ne önceden demiştim. Öyle bir marka kullanıyordum. O da çok güzeldi. Reklam falan değil ama öneririm, şekersiz.
Kapatıyorum. Kahvaltımın tadını çıkaracağım. Bu vlog bu kadar olsun o zaman. Diğer vlogda görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok keyif alarak çektim. Artık böyle vloglar çekerken daha çok keyif alıyorum. Çünkü böyle bir sisteme oturttuğum gibi geliyor. Öyle işte. Diğer vlogda görüşürüz. Diğer vlog muhtemelen Montana vlogu olur zaten. Çok heyecanlıyım o vlog içinde. Çok tatlı bir vlog çekeceğim. Umarım yani. Kendinize çok iyi bakın. Tüm güzellikler sizi bulsun. Çok öpüyorum. Ay üşüdüm kız.